What you listening to, son?
I don't think you like it.
Well, why not? I like this new generation of music.
Matematik zor ama değil imkansız.
Bir sayının çarpanı aynı zamanda.
Aman deli Bedri, canım deli Bedri. Ben sana yandım, güzel kestaneli. Aman deli Bedri, canım deli Bedri.
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Ee, insan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük.
Baba sen nerelisin?
Adapazarı.
<laughs> Ben de Adapazarlıyım. Hemşeri çıktık ya. Şişe bak.
Konya denizinde seyretmekte olan Afrika bandıralı Ciburuti gemisi karaya oturdu. Olay yerinden geçen üç vatandaş çarpışmanın etkisiyle Adana'ya savruldu. Savrulan üç vatandaş halen bulunamadı.
Bunu da söyleyeyim. Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var.
Her şey güzel olacak.